Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyuna yeni gelen AMR silahını deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın AMR yazıyor. Bugün bu silahı deneyeceğiz. AVM'den güçlü diyorlar arkadaşlar. Bakalım öyle mi? Şimdi hazır videomuza geçmeden önce lütfen bir like atmayı unutmayın. Çünkü emeğin karşılığı. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi kaç mermide patlatıyor bakalım. İlk AVM'den başlayacağım arkadaşlar, bakın. AVM. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar 7 mermi gitti şimdi. 8 9 10 11 12 13. Arkadaşlar 13 mermide buggy'yi patlattı arkadaşlar. 13 mermide buggy'yi patlattı. Şimdi sıra şeyde Toros'ta. Şu Toros'u alalım. Bakalım Toros'u kaç mermide patlatacak. 13 mermide buggy'yi patlattı. Şöyle geçelim. Biraz uzağa gidelim. Şimdi başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. What? 15 16 arkadaşlar. Toros'u 16 mermide patlattı AVM mermisiyle. Şimdi son olarak bir UAZ'ı da deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle, heh. Son olarak bir de bunu deneyeceğim. Bunu kaç mermide patlatıyor? Bir de şu arabayı patlatacağız arkadaşlar. Oyunun hızlı arabası. Sarı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Yuh ya, 17 mermi. 17 18 19 20 21 mermi arkadaşlar. Arkadaşlar 21 mermide UAZ'ı patlattı. Bakın gördüğünüz gibi patladı. Sonra AMR'yi deneyeceğiz arkadaşlar.
Marked a location.
Şöyle biraz uzağa gidelim arkadaşlar. 1. Şimdi bu arabayı deniyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7. Şimdi 7 mermi gitti arkadaşlar. 8 9 10 11 12 13 14 15 mermide de bu arabayı patlattı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güçlü bir silah AVM. Ama araçları patlatamıyor. Şimdi arkadaşlar geldik AMR silahına. Bir de bu AMR silahını deneyeceğim arkadaşlar. Biraz uzağa gideyim. Şimdi arkadaşlar AMR silahını deniyoruz. Lütfen bu aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Şimdi AMR silahını deniyorum arkadaşlar. Çok mu heyecanlıyım ya. Acaba AVM'ye geçecek mi arkadaşlar? Şu an 5 mermisi var. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1, 1, 2, oha 3, 4 mermide patlattı arkadaşlar. Oha 4 mermide patlattı. Şimdi Toros'u deneyeceğim arkadaşlar. Bu arabayı 4 mermide patlattı. Bakın arkadaşlar AMR silahı. Ama sıkarken çok tepiyor. 1, 2, 3. Bu da 4 arkadaşlar. Toros da 4 mermide patlattı. Şimdi doldur mermisini. Oha. Toros'u AVM 16 mermide patlattı. Şu gördüğünüz AMR silahı 4 mermide patlattı arkadaşlar. UAZ'ı deneyeceğim arkadaşlar. Ya çok güçlü bir silah yapmışlar arkadaşlar bu PUBG. Yeni bir silah getirdi. Şimdi 1 Toros. Toros diyorum. UAZ. 2 3 UAZ. 4 oldu. 5 mermide UAZ'ı patlattı arkadaşlar. UAZ 21 mermide patlattı AVM. Bu AMR silahı 5 mermide patlattı arkadaşlar. Son olarak bir de buggy deneyeceğim arkadaşlar. Oyunda en çok kullandığımız araç buggy.
Şimdi hazırsanız son olarak bir de buggy deneyeceğim. 1. Çok tepiyor. 2. What? Buggy 3 mermide patlattı. Oy. Bu AVM silahı 13 mermide patlattı buggy'yi. Bu AMR silahı 3 mermide patlattı arkadaşlar. Bir de son zırhlı aracı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım bunu kaç mermide patlatacak. Şöyle gaza basalım. Gel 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 gel. Son olarak bir de bu aracı deneyeceğim arkadaşlar. Bu araç da sağlam, çok güçlü, kurşun geçirmiyor. Şöyle kırılmaz camı var gördüğünüz gibi. Tekerlekleri büyük bir araç. 1, 2, 3, acayip tepiyor. 4, 5, 6, 7 mermi arkadaşlar. Bu gördüğünüz zırhlı aracı 7 mermide patlatabiliyor. Yani bu silah var iken araçta da hiç şansınız yok arkadaşlar. Adam şöyle mesela buggy ile giderken 3 mermi sıktığını düşün. Direkt öldünüz arkadaşlar.
Marked a location.
Bakın gördüğünüz gibi buggy deniyor tekrar. 1, 2, gördüğünüz gibi 3 mermide patlattı buggy'yi. Şuna bak ya. Dehşet bir silah arkadaşlar. Canavar bir silah. Ya şu motora da denemek istiyorum. What? Bir mermide patlattı. Bunu kaç mermide? 1, 2 mermi. 1, 2. Oha, bu ne arkadaşlar? 1. Bu da 2 mermi. Son bunu deniyorum. 1, 2. Abi bütün araçları 2 mermide patlatıyor ya. Arkadaşlar şu canavar kamyonu da merak ediyorum. Ya bir de bunu deneyelim. Dur şuna sıkalım.
Motor 2 mermide patlatıyor. Şimdi bunu deniyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 mermide patlatıyor. Gördüğünüz gibi 2 mermide motoru patlattı. 4 mermide canavar kamyonu patlattı. Buggy'yi 3 mermide patlattı. Arkadaşlar bu AMR silahı. Toros'u 4 mermide patlattı. Arkadaşlar UAZ'ı 5 mermide patlattı. Şu canavar silah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Firavun modunu da deneyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.